Zero hadi öldük açlıktan.
Ya elimden geleni yapıyorum abicim ya.
De ne kadar ağırmış yani. Şimdiye kadar ben 1000 defa kahvaltı hazırladıydım size. Kıymetimi bilin Haluk Bey.
Gönülcüm, benim içime hiç sinmiyor böyle. Ben Tuna'ya yardım edeyim.
Hayır, hayır. Cezalı o. O yapacak Meltem, hiçbir şey yapmayacaksın.
Oğlum zerosun sen. Böyle bir iddiaya girilir mi? Hem de dominant teyzeyle.
Ne var abicim? Ben karım ne isterse istediği zaman da yaparım. Ama ben herkes için bir şey yapacağımı doğrusu kestirememiştim yani.
Tunacığım 12 saatin kaldı. 12 saat sonra özgürsün.
Merak etme hayatım. Sen dile benden ne dilersen. Ne istersen yaparım ben. Gelirim benim. <laughs> Hayatımın içi.
Uy, kız kankacığım, senden öğrenecek çok şey var. Rıza'cığım, sen de benim emrime amade olmak ister misin?
He, çok beklersin. Ya düştüğüm hallere bak, senin yüzünden diyete başladım ya.
Sultan Hanım, sabah limon dilimli suyunuzu içtiniz mi?
Tabii ki hayır. Ne kadar ekşi o biliyor musun? Ben hayatta öyle bir şey içmiyorum.
Aşk olsun ama ben size o kadar mesaj attım. İçmeniz lazım Sultan Hanım. Yani bir kere içine limon dilimi atılmış su metabolizmayı hızlandırıyor. Sonra bu göbek bel bölgesindeki yağların yakılmasını sağlıyor. Ayrıca şimdi havalar soğumaya başlayacak. Gripten de kurtarır sizi. Birazcık C vitamini vücuda iyi gelir lütfen yani.
Doktor Meltem Hanım konuştu.
Hayır, çünkü bunları bilmek için doktor olman gerekmiyor.
Ben gidip getireyim şeyi.
Yok, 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 yok. Tuna yapar. Tuna, limonlu su hazırla.
Şu peçeteleri düzelteyim.
Hayır, şimdi hazırla.
Hemen getireyim.
Gönülcüm, Tuna dursun ben hepimize getireyim limonlu su.
Hayır, Tuna yapsın.
Ben yaparım. Limonlu su.
Tunacığım, sadece limon dilimi koyuyorsun suyun içine.
Tamam, kaç tane yapayım?
Herkese benden limonlu su. <laughs>
Kepaze. Ben içmem.
İçeceksin Haluk.
Ben içmem.
İçeceksin. Burada hep beraber diyetteyiz. İçeceksin.
Rıza Bey, sen de içeceksin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Limonlu sularınızı içtikten sonra sofraya geçebilirsiniz. Kahvaltı hazır.
Sağ ol Sebastian.
Eliniz ağır olsa da sizden pek memnun kaldık Tuna Bey. Her gün bekleriz.
Emine.
Emine bugün yapılacak işler varsa bana söyle, Tuna yapar hepsini.
Memnuniyetle.
Oy, Tunacığım, ha bunu nasıl içiyorsunuz ya? Oy, beter bir şey bu, çok beter bir şey.
Aa, niye? Şekersiz limonata gibi düşünün. Şöyle bir dikişte içiverin. Bakın benimki neredeyse bitti.
Limonata mı? Limonataya hakarettir bu ya. Bu ekşi, rezil bir şey ya. Of.
Burnunuzu kapatın böyle bir kere de dikin için. Yapma. Faydalarını düşünün Sultan Hanım.
Sultan Hanım, senin yüzünden düştüğüm duruma inanamıyorum.
Ya ben?
Dominant teyze, Zero'ya söylesene benimkini de o içsin.
<laughs> Çok komik abicim yani.
Aynen Tünür'cüğüm. Ha bunu çok iyi dedin. Tuna Bey söyleyeyim de hepimizin günü o üstünde. Bizim yerimize de içsin.
Sultan Hanım olur mu böyle bir şey ya? İçin hadi, hadi.
Sultan Hanım, ya siz bir Karadeniz kadınısınız. Ben şöyle bir bardakçık limon dilimli suyu içemeyeceğinizi düşünmüyorum, inanmam.
Düşündüm de ha bir bardak limonlu suyu mu içemiyorsun? Aynen, içerim. Sorun değil.
Dünür, benim karı gazla çalışay. Meltem Hanım çözmüş işi.
Evet. Onun çözemeyeceği hiçbir şey yok.
Hı hı. Mesela şimdi senin o limonlu suyu içmemek için türlü türlü planlar yaptığını da çözüyorum Haluk'cum.
Yok.
Evet. Hepimiz limon sularımızı içtiğimize göre artık kahvaltıyı yapabiliriz de açlıktan midem sırtıma yapıştı.
Hadi kalkın, kalkın.
Aynen.
Hadi.
Hadi. Afiyet olsun, buyurun.
Ellerine sağlık Tunacığım.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Muhteşem bir sofra.
İçtim ben de vallahi bitirdim. Oğlum saatlerce bu sofrayı mı hazırlayamadın? Şu hale bak.
7 kişiye sofra hazırlamak kolay mı Allah aşkına Haluk ya? Afiyet olsun.
Bir şey hazırlamamışsın ki. Emine, kalk bana sucuklu yumurta yapsan.
Tamam Haluk Bey.
Sen otur. Tuna, Haluk'a sucuklu yumurta yap.
Tunacığım sen de otur hayatım. Çünkü bugün diyetteyiz. Sultanımla beraber diyet yapıyoruz ve bu diyet listesinin içinde sucuklu yumurta yok Haluk'cum.
Oy etmeyin da ne diyeti? Haydi söyleyeyim şuradan bir tane Trabzon pidesi. Yiyelim hep beraber. Ne de bu sıkıntıyı çektiğimiz.
Vallahi 40 yıllık karımsın. İlk defa ağzından ha bu kadar güzel bir şey çıktı.
Aynen.
Hemen siparişi veriyorum. Çok doğru. Hemen 2 dakikada buraya getiriyorum.
Hayır Haluk. Hayır. Hep beraber diyet yapıyoruz.
Ya ben niye yapıyorum?
Sebeplerini söyleyeyim. Birincisi daha sağlıklı olmak için. İkincisi düğüne çok az kaldı, şu ceketin önü kapansın. Üçüncüsü Sultanıma söz verdik. Hep beraber diyet yapıyoruz ve destek veriyoruz. Bu kadar.
İyi de ben tuvalet giymeyeceğim ki.
Tünürcüğüm. Yani herkes benim yüzümden diyet yapmak zorunda değil.
Hiç olur mu öyle şey? Yani ben zaten diyetteydim. Gönül de öyle.
Evet.
Hep beraber yapmaktan keyif alıyoruz. Ayrıca Haluk çok sever değil mi Haluk'cum domates, salatalık, roka?
Ya mesela en sevdiğim şey böyle dereotu falan yemek.
Ver Tuna, dereotu ver Haluk'a.
Al, Haluk'cum.
Bütün hepsini al. Şunu da vereyim sana.
Al hadi.
Ya, zahmet etmeseydin.
Daha ister misin?
Yok.
Tuna, çayları tazele.
Ne canım?
Hiç bakmıyorsun etrafına bak. Sultan Hanım'ın çayı bitmiş.
Alayım ben.
Speedy Gonzales olsanız yine de Sultan Hanım'ın çay içme hızına yetişemezsiniz.
Ha şimdi bir şey derdim sana ama. Neyse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.